Ben buraya geldikten sonra rantın önüne geçtim. Haksız ihale alanların hepsinin önüne geçtim. Haksız alacak olanlarının hepsinin önüne geçtim. Ve bununla ilgili de insanı yalan yanlış iftiralarla, ailesiyle tehdit ediyorlar. Ben bunu geçen hafta böyle bir olay yaşadık. Gündeme düşmedi ama belki düşebilir. Genel başkanımla da konuştum. Genel başkanım da dedi ki bu koltuklarda oturuyorsan bunlara alışkanlık haline alışman gerekiyor diye. Doğru bir yaklaşımdı. Ama buradan şunu söyleyeyim. Ben ne istedikleri ihaleleri vereceğim, ne tehditlerle benden istenen paraları vereceğim. Ben doğru bildiğim yolda doğru bir şekilde devam edeceğim. Bir süre sonra da dışarıdaki bu kişiler de benim bu duruşuma alışacaklarını düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim size. Mesela birileri ihale alıyor. İhalede yolsuzluk yapmışlar. Biz bu inşaat ihalesi, yol döşeme ihalesi, ihalelerde yolsuzluk yapıyorlar. Ondan sonra biz bunların tabii teftiş kurulundan dosyalarını hazırlıyoruz. Ve savcılığımıza veriyoruz. Ve bu savcılığa gitmesin diye ondan sonra söylemler başlıyor. İlk başta bir para teklif ederler. Ben size sistemi anlatayım. Siz onu kovarsınız. Ondan sonra sizi çoluğunuzla, çocuğunuzla, ailenizle tehdit etmeye başlarlar. Ondan sonra buna da yüz vermezsiniz. Dışarıdan gelirler bu şekilde yok onu yaparız, bunu yaparız derler. Bunların hepsi bizim maalesef 8 aydır yaşadığımız şeyler. Ve bununla ilgili de biz savcılığımıza suç duyurusunda da bulunuyoruz. Bulunduk da. Sonu gelecek midir? İnşallah gelecektir. Ama ben buradan bunu söylemek isterim. Bu tehditlere ben boyun eğecek bir adam değilim.